Hayır.
O.
Aa.
Eyvah eyvah.
Ne oldu abiş?
Eyvah eyvah. Bir aynaya baksana.
Canım abiş. Aaaa, abiş örümceğe dönüşmüşüm.
En çok korkulu rüyana dönüştün.
Popom nasıl duruyor?
<laughs> Evet.
Ay abiş popom da çok büyük.
Evet, orada bayağı bir çıkıntı var. Ya bende de öyle zaten.
Ya abiş. Of ya of.
Sen de hissediyor musun böyle bir sıcaklık hissi geliyor bana.
Evet abiş. İlayda neredesin? İlayda.
Abiş geliyorum. Abişler ne oldu lan size böyle?
Vay be canım kardeşim.
Ya ama Efe biz böyle ne yapacağız lan? Böyle kalamayız.
Abiş evet bizim büyücüye gitmemiz lazım ya da kime gitmemiz lazım bilmiyorum ki. Aha polisler bize bakıyor abiş. Abi silah çekiyorlar. Dur polis dur, etrafı toplandılar abi, sıkma bize sıkma. Abiş vurdu mu?
Lan.
Abiş ısırdı mı? Abiş ne yaptın?
Beyler ne oluyor orada? Bir tane polis memuru yaralanmış, koşun.
Abiş kaç!
Allah kaç.
Allah!
Ee, kendimi hiç hissetmiyorum.
Abi bir örümcek oldu.
Abiş ben gider. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
İlayda. Allah! Abiş gel bizim kaçmamız lazım. En üst katı çıkalım bir. Hadi kırıl artık kırıl. Hah. Hop. Allah. Efe Berke style gücü. Allah. Hah büyücü geldi sonunda. Hayır abi zorla içiriyorum. Al bakalım.
Hayır, aa, çekil.
Aa.
Çekil.
Aa, abi ekran bir şeyler oluyor.
Hayır. Aa.
Abi ata dönüştün.
Ya.
Lan büyücü nasıl bir yaptın sen?
Aa.
Aa, bir şeyler oluyor. Abiş, abiş düzeldik sonunda herhalde.
Ee, Efe.
Aa, bacaklarım nerede lan? Aa, aa, aa.
Har- Harbiden büyücü kaybol. Aa, bu inek nasıl buraya girdi?
Aynen bu inek mi buraya nasıl girdi?
Lan ben inek oldum.
Ah, abiş gelme üstüme.
E- Efe kendime engel olamıyorum. Aa, oraya gitmek zorluyor. Hayır.
Hayır.
O.
Aa. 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 Ne oldu ya böyle? Aa. Ah! Abiş! Abiş!
Efendim.
Abiş ya! Isırdın beni yoksa?
Aa, ah, hiçbir şey hatırlamıyorum ama
Oha abiş göğsünden ha. Ne abiş?
ısırmıştım galiba. Evet lan, ayaklarıma bak. Efe?
Efendim.
Eyvah eyvah.
Ne oldu abiş?
Eyvah eyvah. Bir aynaya baksana.
Canım abiş.
Aa, arkadaşlar şuna bakın.
Ayna, ayna nerede?
Dur dur ben bir tane koyayım. Nerede vardı?
Abiş koy da.
Aşağıda var mıydı?
Yok da abiş herhalde kırılmıştı. Abiş ne oldu ki yani sen nereye anlatmaya çalışıyorsun ki abiş?
Efe vallahi çok kötü şeyler var. Çok kötü. Bak gel şuraya gel.
Abiş tamam sen zaten örümcek olmuşsun ama. Heh.
Allah. Heh.
Çık.
Bak şuna.
Aaaa, abiş örümceğe dönüşmüşüm.
Evet.
Allah'ım yarabbim. Örümceğe dönüşmüşüm.
Efe en çok korkulu rüyana dönüştün.
Abiş ya of. Ya abiş niye beni ısırıyorsun ya? Sen nasıl abisin? Böyle abinin var ya.
Ya ne yapayım? Beni de örümcek ısırmıştı. Ben de kontrolden çıkmıştım. İsteyerek olmadı.
Şunu aşağı koysak bakayım. Babam nasıl duruyor?
<laughs> Efe.
Ay abiş popom da çok büyük.
Evet, orada bayağı bir çıkıntı var. Ya bende de öyle zaten.
Ya abi of ya of, örümceğe dönüştük. İlayda nerede peki? İlayda'yı ısırmış mıyız?
Ha, İlayda'ya bir şey olmamıştı galiba ama sen de hissediyor musun? Böyle bir sıcaklık hissi geliyor bana.
Evet abiş. İlayda neredesin?
İlayda.
İlayda.
Abiş geliyorum.
Nereden geliyorsun?
Ne- nerede bu?
Abiş bakın yukarıdayım. Bakın yukarıdayım.
Sesi buralardan geliyor ama.
Abiş, bu, abiş buralar ne? İlayda mı yapmış, yaptırmış buraya? Aa!
Oha.
Selamun aleyküm arkanızdayım.
Biz ne zamandır yatıyoruz acaba? Bakayım. Biz galiba bayağı uzun süredir yatıyoruz abiş.
Evet, bir beş altı gündür yatıyoruz büyük ihtimalle. Lan!
Aa!
İlayda, aa, pony bulmuş lan İlayda.
Aynen abiş, pony bulmuş İlayda.
Abişler ne oldu lan size böyle?
İlayda bizim atlarımızı falan yukarı mı koydun?
Evet hepsi burada.
Aa! Abiş Jingo benim atım.
Bakalım. Aa, hızlı da benim atım. Hızlı oğlum.
Aa Alemdar da abiş köpüşümüzü de koymuş.
Ya.
Aa Çakır da koymuş.
Aa evet evet.
Vay be canım kardeşim.
Ya ama Efe biz böyle ne yapacağız lan? Böyle kalamayız.
Abi evet bizim büyücüye gitmemiz lazım ya da kime gitmemiz lazım bilmiyorum ki. İlayda bağla abicim artık şu ponini ya.
Bak şimdi Efe. Gel bak, gel bir şey göstereceğim.
Abiş geliyorum.
Şimdi bacaklarımız örümcek oldu ya.
Abiş bu da ne?
Şöyle bir şey yapabiliyorum bak.
Lan niye böyle duruyor? Aa.
Aa, onlar galiba arkadaş olmaya çalışıyor. Bak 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 sen bana bak. Görüyor musun?
Oha. Ben niye yapamıyorum? Ben herhalde daha gelişmemişim.
Ben yapabiliyorum.
Ben daha herhalde daha gelişmemişim tam. Küçük yapacaklarım abiş biraz benim boyumdan dolayı.
<laughs> Hamsi.
Lan İlayda bak. Gülme gülme. Abiş nereye gideceğiz abiş bana söylesene.
Efe ben de bilmiyorum. Büyücüye mi gitsek diyeceğim. Ya, ya İlayda kendimi tutamıyorum.
Büyücü bilir mi ki?
Seni de ısırasım geliyor. Ne yapacağım ben?
Hayır.
<laughs>
Kaç kaç, uzak dur benden. Uzak dur.
İlayda aynen.
Abiş. Efe abiş hamsi örümcek olmuş. <laughs>
Ya var ya yemin ederim harbiden bu sefer ben ısıracağım ama ha. Abi gel büyücüye gidelim yani ne olacağını bilmiyoruz ama.
Ya
Of.
harbiden ulan şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya.
Abi şu vallahi ben tipimden hiç memnun değilim. Aha polisler bize bakıyor abi. Abi silah çekiyorlar. Dur polis dur, etrafı toplandılar abi, sıkma bize sıkma.
Hop, ne oluyor burada?
Hayır biz masumuz.
Şu silahı kaldırsak mı oradan?
Hayır, siz nasıl oldunuz böyle? Siz yoksa yaratıklar mısınız?
Aa Allah bizi sıkacak.
Ya dur dur, ne yapıyorsun? Sıkıyor bu.
Abi.
Ya şeytan doldur bırak.
Abi bu polisi vurayım mı? Vurayım mı abi? Bize sıkacak.
Ya oğlum saçma, polis vurulur mu? Konuşarak anlaşırız. Bak polis.
Abi tamam vurayım derken bu bayıltıcı şeyini moduna getiriyor ya. Bay- vurunca bayılıyor.
He, sadece bayıltıyor ama değil mi? Başka bir şey yapmıyor.
Evet evet yok abi polisi bize de Allah polis.
Ne oluyor orada?
Ya Efe sık şuna, yoksa bu bize sıkacak.
Abi Allah lan dur lan dur. Eğimli abi baya nişancılığı da kötü.
Aa! Am! Am!
Abiş vurdu mu? Abiş ısırdı mı? Abiş ne yaptın?
Efe dayanamadım. Isırdım kendime, engel olamıyorum. Tutamıyorum kendimi.
Beyler ne oluyor orada? Bir tane polis memuru yaralanmış, koşun.
Abiş kaç!
Allah kaç.
Allah!
Ya istemeden oluyor bunlar ya.
Abiş.
İstemeden oluyor.
Abiş Türk polisine zarar verilir mi hiç ya? Of. İstemeden de olsa abi çok kötü oldu bu.
Ya ne yapayım?
Vallahi ben de ısıracaktım abi. Tamam ama benim o kadar ısırma hissim gelmiyor. Küçükken küçüğüm ya.
Örümcek sezilerime engel olamadım. Saldırmamı söylediler.
Abi ne yapacağız ya? Bizi kimse sevmiyor abi şehirde. Böyle gezinemeyiz. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum.
Harbiden ya. İyi ki insan olarak doğmuşuz da yani sonradan örümcek olduk.
Abi of of ne yapacağız ya? Büyücünün yanına gitsek diyeceğim.
E, Efe.
Heh.
E, Ee, Kendimi hiç hissetmiyorum.
Abiş ne oluyor?
A, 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 bir şeyler oluyor.
Abiş. Abiş ne oluyor? İlayda sen arkamda dur.
Abi kaç.
Allah İlayda'nın sesi ne olmuş abiş?
<coughs> Abiş ne oluyor ki abiş, ben çok korkuyorum.
Abi bir örümcek oldu.
Abiş ben gider. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Abiş.
Ee, Efe, sen misin?
Efendim. Benim İlayda git diyorum sana buradan, git git.
Abi sana bir şey yapacağım ama.
Gözlerim görmüyor. Siyah beyaz her yer.
Abiş ne oldu sana böyle ya? Allah.
Aa, sen de mi örümceksin yoksa?
Ben de örümceğim, ben de örümceğim, sendenim sendenim, kötü değilim ben.
Dışarıda insan kokusu alıyorum.
Hayır hayır hayır, insanların yanına gitme, kal abiş burada.
Aa, örümcek ağı falan yapacağım buraları. Burası artık benim yuvam.
Abiş dur, ne yuvası abiş, sen köpek değilsin, dur.
Ne köpeği? Örümcek, örümcek.
Abiş tamam dur, yuva muva yapma ya. İlayda. Allah. Abiş dışarıya polisler askerler gelmiş.
Kaan Style'a çık dışarı.
Abi seni tutuklamaya geldiler.
Ee,
Abi dur her yere koymasaydın bari, benim önüme koymasaydın.
gelemezler buraya. Örümcek ağı koydum.
Abiş.
Gelirlerse artık saldırmak zorunda kalabilirim.
Onlarla konuş. Abiş onlarla konuşmaya çalışacağım da ya of abişimsin ya, ne yaptın sen ya, niye polise zarar verdik of. Hadi kırıl.
Ay, İsteyerek olmadı.
Dur abiş kal.
Ah.
Polis ne istiyorsun?
Şimdi o abişini tekrardan bize vermen gerekecek. Bizim bir polis memurumuz yaralamış.
Veremem kusura bakma.
Askerler saldırın.
Aa abiş içeri kaç abiş.
Efe, Efe. Eh. Tamam. Artık daha korunaklıyız.
Abiş içeri kaç, içeri kaç. Allah abiş taranıyoruz Allah etrafımıza. Abiş gel, bizim kaçmamız lazım. En üst katı çıkalım bir. Neyse ki burası Neyse ki burası biraz kafa karıştırıcı olduğu için hemen bulamayacaklarını sanmıyorum.
De, doğru diyorsun.
Hah gel abiş. Ha şurada bir tane yer var. Burayı kırdık mı arkadan atlarız. Abiş ya uf of neler geliyor başımıza. Bakayım burada bir insanlar var mı? Yok.
Aa, geldim.
Geldim.
Abiş şuraya gitmemiz lazım. O yüzden şurayı kıralım.
Hadi bakalım. Ama ben kıramıyorum ki. Ben tırmanabiliyorum. Şöyle.
Abi tam tırmanıp atlarsın sen o zaman. Atla abi şuraya atla.
Aa, ah.
Of ya arkadaşlar abi şimdi ne yapacağımızı hiçbir fikrim yok. Hadi kırıl artık kırıl. Hah. Hop. Allah. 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 Neyse beni görmedi.
Efe dikkat et, dikkat et.
Abiş. Abiş dur her yere atma şu ağlarını abiş. Gel ya bir odamıza gidelim. Ar
Ama çok güzel. Vallahi ağ atmak çok güzelmiş.
Arkadaşlar abim iyice örümceğe dön. Aa, kendimi kötü hissediyorum. Aa, abiş. Of.
Efe.
Aa! Dur abiş dayanabilirim bekle. Büyücüyü hemen yanıma ışınlamam lazım. Efe Berke style gücü.
Aa, Allah. Hah, büyücü geldi sonunda.
Ne oluyor ya? Neredeyim böyle?
Ya büyücü, Allah'ım yarabbim ya. Benim kulaklarıma bir şey oluyor. Vallahi bir ince geliyor sesiniz, bir kalın geliyor ya. Örümcekleşiyorum. Büyücü yardım etmen lazım bize.
Efe bu kim?
Kaan abişim.
Ah.
Aa, aa, yapıyor, yapıyor.
Ha, abiş, abiş yapma abiş, sakin ol.
Aa.
İnsan.
Abiş o büyücü yapma.
İnsan.
Büyücü sakinleştirme büyüsü yap şunu hemen.
Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa. Aa.
Oğlum sen nasıl büyücüsün? Dua ediyorsun.
Vallahi Efe, ya bunu yapabileceğim tek dua bu.
Efe aman aman nerelere geldik bir anda böyle. Neresi burası?
Abiş ne yapıyorsun abiş? Büyücü bir şeyler yap oğlum, bize eski halimize dönelim, manyak mısın?
Çek, atıyorum.
Allah.
Aa,
Sakin ol. Yıldırım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum, o köpek değil.
aa, aa, aa.
Aa, çıldırdım lan.
Allah'ım yarabbim. Büyücü gir içeri, saklan saklan saklan. Büyücü buradan konuşuruz.
Isıracağım, ısıracağım.
Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz. Bu kapıyı açamaz, imkansız.
Sana bana bir şey yapamaz ki.
Ya büyücü sen de şu adamı gaza getirmesene.
<laughs> Tamam tamam. Özür dilerim.
Büyücü bir şey, bir şey diyeceğim.
Ama buradan çıkamayacaksın.
Allah. Hah, büyücü. Büyücü.
Nefes alamıyorum.
Oğlum nefes alabilirsin, orada nefes alma şeyleri var.
Ah be, bir an ölü taklidi yaptım da dedim şans. Şimdi Efe, Kaan abisine örümcek büyüsü yapılmış.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Oğlum örümcek büyüsü falan yapılmadı. Örümcek ısırdı abi şimdi. Büyücü gözlerim içine baksana, çıldırtma beni.
Efe bu atıyor, atıyor, yalan söylüyor.
Şimdi Efe'cim abi... Hayır, abine verebileceğim abisi. Şimdi bak, dikkatlice bekle. Benim büyük kitabım nerede? Bekle iki dakika be, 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 bekle. Bir sen abinle ilgilen.
Büyücü şu kapıyı açıp durmasana oğlum, sen iyi misin?
Ben şuraya...
Adam girecek içeri şimdi ısıracak, yiyecek.
Ben yapmıyorum ki onu.
Allah.
Şimdi ameno.
Abiş. Hoş hoş.
Ameno sabaka melefe limuvas.
Efe bu büyücü üfürükçü olmuş.
Kansayla insana dönüşüyor. E. Gel kanser hazır.
At at at, ikimiz de içeceğim.
Çık Efe.
Yarısını ben içeceğim, yarısını abi içecek. Ver.
Al.
Kapat kapıyı, kapat.
Efe arkandaki örümcekler büyüyor.
Aa geliyor.
Abi tamamdır. İçtim ben, hadi sen de iç abi şunu iç.
İçmem ben onu. Tükürdü ona.
Hayır abi zorla içiyorum. Al bakalım.
Hayır, hayır, çekil.
Aa!
Çekil.
Aa, abi ekran bir şeyler oluyor.
Hayır. Aa.
Abi ata dönüştün.
Ya
Lan büyücü nasıl bir yaptın sen?
ya bizi ata dönüştürdü.
Ya ben sizi ata dönüştürmedim.
Allah'ım yarabbim.
Sizi <laughs> galiba ata dönüştürdüm Efe Berke.
Lan oğlum bak büyücü harbiden gelirsem oraya şimdi var ya ısırırım seni. Var ya ayaklarımla bir tepiyi koydum mu kafana?
Harbiden Efe bu var ya. Dur, dur kıracağım.
E, büyücü çabuk yap büyücü.
Kıracağım.
Büyücü.
Gelme, gelme, gelme.
Büyücü çabuk yap büyücü, bak ısıracak abi şimdi, çıldırdı bu yine. At, at, at kendi bir rahatsız bu.
Isırmam da tekmeleyeceğim. Bak tepe tekme.
Abi sakin ol, sakin ol.
Lan dur yapma.
<laughs>
Artık örümcek değilim bak örümcek anı takılıyorum. Ah geriden gelip vuracağım.
Lan büyücü at şunu büyücü.
Tam atıyorum ya, bekle, bekle.
Vur, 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 de, vur, vur, vur.
Şimdi size at büyüsünü ver. Şimdi at büyüsünü ayarlıyorum, bekle.
<laughs>
At tekme vurdu. Gel şuraya. Vallahi seni yapmam. Sessiz ol. Ameno.
Lan büyücü hadi hadi.
Yine yine.
Al al iç. İç attım al iç al iç attım. Bakın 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 bakın.
Ver. Abi içerisini iç. Abi içerisini diyorum.
Aa, Bu.
Yarısını iç.
Abi içerisini iç. İçirelim hemen içirelim. Al al.
Aa.
Aa, bir şeyler oluyor. Abiş, abiş düzeldik sonunda herhalde.
Eee, Efe.
Aa, bacaklarım nerede lan? Aa, aa, aa. Ah.
Sen.
Abiş sonunda kendime döndüm.
Heh tamam düzeldi.
Büyücü nerede?
Oh be. Har- harbiden büyücü kaybol. Aa bu inek nasıl buraya girdi?
Aynen bu inek mi buraya nasıl girdi?
Lan ben inek oldum.
<laughs>
Aa. <laughs> Büyücü inek mi olmuş? <laughs> Çok komik oluyor. Biz bunu artık bizim bahçeye bağlayalım. Bizim bahçede dursun bu.
Hayır.
<laughs> Gel gel.
Ne abiş abiş. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz adamsınız. Görüşmek üzere ve bye bye.